Kaza Bartın'ın Çatmaca Kavşağı yakınlarında meydana geldi. Mehmet Somaklı yönetimindeki işçi minibüsü yol kenarında yolcu indirmek için durdu. Bu sırada arkadan gelen Ahmet Başaran yönetimindeki beton mikseri minibüse çarptı. Arkasında bulunan Erdal Şahan yönetimindeki beton pompa kamyonu da beton mikserine çarptı. Kaza sonrasında bölgeye çok sayıda sağlık, itfaiye, arama kurtarma ve polis ekibi sevk edildi. Kazada minibüste bulunan 6 işçiyle beton mikseri şoförü Ahmet Başaran yaralandı. Yaralılar ambulanslarla Bartın Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazada araçta sıkışan Erdal Şahan için 1,5 saatlik kurtarma çalışması yapıldı. Yaralı sürücü Şahan'ı kurtarmak için iş makineleri kullanılarak araçlar birbirinden ayrıldı. Sürücü koltuğunda acı çeken Şahan, itfaiye ekipleri ve yakın arkadaşları tarafından ellerinden tutularak uyanık kalması sağlandı. Ağır yaralı olarak çıkarılan Şahan ambulansla Bartın Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza anı bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. 2 saat trafiğe kapanan yol itfaiye ve karayolları ekiplerinin çalışması sonrası yeniden trafiğe açıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.